Curcuç. Curcuç. Gel lan. Selamun Aleyküm Kangal Macera YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Azad ve yeni bir videoda sizlerleyiz. Arkadaşlar, ilerimizde kayalık alan var. Şimdi o kayalık alana ineceğiz. Koyunlar gelmeden önce biz koyunlardan önce gidelim. Oraları hepsi kontrol edeceğiz. Kurt, ayı, sırtlan var mı yok mu? Bu bölgede şu ana kadar ayı hiç görünmemiştir. Sırtlanların sayısı çok azalmış. Niye azalmış sorarsanız ben de bilmiyorum. Diyorlardı, büyükler diyorlardı eskiden çok vardı ama şu an görünmüyor. Nesli çok azalmış. Ama kurtlar iki katını çoğalmış. Baya baya o gördüğünüz kayaların, uçurumların arasında baya baya kurtlar var. Belki şu an gördüğünüz şu uçurumların ve kayaların altında kurt vardır ve şu an bizi seyrediyor. Bilmiyoruz. Kurtlar akşam çıkıp geziyorlar, avlıyorlar. Gündüzleyin de 12 saate kadar uyuyorlar. Şimdi biz buradan ilerleyelim. Koyunlar şu tarafa doğru ilerliyor. Birazdan gelirler, arkadaşım orada. Sürünün önünde köpekler ne kadar çok olursa da olsun yine çoban kesinlikle gözü koyunlarda olması gerekiyor. Köpeğe bırakma hayvanları, köpeğin var kurt girmez, öyle bir fikriniz olmasın sakın. Kurt çok uyanık ve çok akıllı bir hayvan.
Köpekler de sürünün arkasında. Bir tane koyun şurada çatı gözüküyor. Kayboluyor. Bakın. Köpekler de koyunların arka tarafında kontrol ediyorlar oraları. Arkadaşlar yabani kurtun gözü hep çobanın üzerinde. Çobana bakıyor ilk baştan, sonra koyunlara saldırıyor. İlk başta çobana bakıyor. Bakıyor ki çoban ne yapıyor? Neyle ilgileniyor? Gözü koyunda mı yok mu? Gözü etrafında mı? Onlara hepsini dikkat ediyor, sonra koyunlara saldırıyor. O kadar akıllı ve o kadar uyanık bir hayvan. Kurt'a da tebrik ederim. <laughs> Çok akıllı gerçekten. <laughs> Ağaçlar da yavaş yavaş yeşeriyor. Bunların hepsi meşe ağaçları. Yaşları da büyük gibi görünüyor. Bu koyunlar gelmedi ya. Şu an burada karşı göremiyoruz. Şu kayanın üzerine çıkalım. Oradan karşıyı görürüz. Evet arkadaşlar. Kayanın üzerine çıktık sayılır. Görüyorsunuz. Bayağı yüksek burası. Şimdi arkaya dönelim. Koyunların hepsi arkamızda ilerliyorlar. Koyunların hepsi bir araya toplamışlar. Niye? Çünkü sıcaklıktan dolayı. Keçiler hepsi kayalara çıkmış. Biliyor musunuz niye? Yaprak yemek için. Birazdan keçilerin hepsi aşağılara inecek. Ve şu gördüğünüz ağaçtaki yapraklarının hepsini yiyecekler. Çok inatçı hayvan. Evet arkadaşlar, demiştik ki hayvanlar aşağılara inmeden önce biz ineceğiz. Şimdi macera başlıyor. Şuradan geçeceğim.
Evet, biz gidelim. Hayvanlar da arkamızda gelecek. Arkadaşım da şu yukarılarda bir yerde. Arkadaşlar kamera sallıyorsa çok özür dilerim. Yürüyorum ya, ondan dolayı kamera bazen sallama yapıyor. Kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok. Yavaş yavaş yürüyebilirim. Yavaş yavaş yürüdüğümden bir saniyelik bir yeri 2 dakika kadar çekerim. Öylece video size çok sıkıcı olur. Biraz hızlı yürümek istiyorum. Biraz heyecanlı olsun. Şurada kayalar var. Bir de arkadaşlar şu an biliyor musunuz neye dikkat etmemiz gerekiyor? Görüyorsunuz koyunlar uçurumun ucunda. Ben de uçurumun aşağılarındayım. Şimdi keçiler orada bir taşa basıp o taş kayarsa direkt üzerime doğru iner. Ondan o duruma düşmeden önce çok dikkatli yürümemiz gerek ve etrafımıza çok dikkatli bakmamız gerekiyor. Şuraya geçelim. Oraya geçtiğimden taş kayarsa, yuvarlanırsa yukarıdan bana değmez. Evet. Şu an kaldığım yer taş yukarıda yuvarlanırsa da üzerime gelmez. Görüyorsunuz. Koyunlar da arkamda geliyorlar. Kurtlar sese karşı çok hassaslar. Buralarda baya baya yeşermiş. Yeşillik çok var burada. Ama bu yeşilliğin hayvanları yiyeceğini sanmıyorum. Niye? Sorarsanız çünkü buraya o kadar çok güneş vurmuyor. Güneş vurmadıkça yeşillikte tat olmuyor. Güneş yeşilliğe çok tat veriyor. Şu an buradan ilerliyoruz. Şurada bir şey var. Yuva gibi. Oraya yaklaşalım.
Burası da nedir böyle? Burası kurdun yuvası olabilir mi arkadaşlar? Sanmıyorum. Çünkü şuraya kadar gidiyor. Ondan sonra tamamen kayalık. Devam etseydi kurt veya sırtlan yuvası diyecektik. Devam etmiyor. Şuraya kadar gidiyor. Ondan sonra kalıyor. Burası da nedir böyle? Burası serin ve güzel. Yağmurlu günlerde buraya gelebilirdim. Tabi yeni gördüm. Daha önce buraya görseydim yağmur yağınca buraya gidecektim. Birkaç kez buraya gelmiştik. Ve burayı ilk defa gördük. Daha önce buralara geldiğimizden buraya denk gelmedik. Şuraya bakın. Bu sallıyor mu ya? Bu gördüğünüz kocaman kaya nasıl böyle kalmış ya? Düşebilir. Bu ile şu ikisi birbirine yapışık değil. Düşebilir. Koyunlara bakalım. Koyunlar bizden daha hızlı. Biraz hızlı yürüyelim. Az önce gösterdiğimiz yer çok enteresandı. Kurt yuvasına benziyordu veya sırtlanın yuvası. Sırtlan genelde kayaların içinde yuva yaparlar.
Burada meşe ağacı var. Bakın arkadaşlar, koyunlar benden daha hızlı geliyorlar. Çünkü bu yeşilliği yemiyor. Yeseydi bu şekilde hızlı gelmezlerdi. Bir arayı toplayıp ilerliyorlar. Bu yeşilliği yemeyeceğini biliyordum. Şu gördüğünüz kayaların yüzünden güneşin ışığı her yere vurulmuyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, buralara dikkatli şekilde bakıyoruz. Yabani hayvan var mı yok mu? Kurt ve sırtlandan bahsediyorum. Şşt. Burada uçurum var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, nereden nereye kadar geldik? Ne sırtlan ne de kurt. Bir şey görmedik. Buradan uzaklaşmış olabilirler. Biz onları görmeden onlar bizi görüp de kendini saklamış olabilirler. Hey! Süper görünüyor.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Gelecek videoda görüşmek üzere.